Burası Nemrut Dağı. Şurası da Nemrut Dağı'nın tepesinde bulunan kaldera çukurudur. Bu kaldera çukurun içerisinde de Nemrut Gölü bulunmaktadır. Burası da Van Gölü'dür. Van Gölü'nün bu kadar büyük olmasını sağlayan bu dağdır. Şöyle oluştu. Van Gölü oluşmadan önce Van Gölü'nün bulunduğu çanakta küçük bir göl vardı. Ee, günümüzdeki Van Gölü'ne göre oldukça küçük bir göl vardı. O gölden e, bir akarsu çıkardı. Buna gideğen diyoruz. Gölün fazla sularını boşaltan bir akarsudur. Şu gördüğünüz dar alandan, bugünkü Tatvan'ın görüldüğü yerden, şurası da Tatvan ilçesidir. Bitlis'in Tatvan ilçesidir. Ee, oradan e, gider, e, Dicle'ye karışır ve oradan da Basra Körfezi'ne kadar giderdi. Sonrasında ise bu volkan patladıktan sonra, bu volkan patladıktan sonra bu volkandan çıkan lavlar şu tarafa doğru akarak, şu tarafa doğru akarak o akarsuyun önünü kapatmıştır. Yani doğal bir set oluşturmuştur bu akarsu önünde volkandan çıkan malzemeler. Ve o setin ardında biriken sular bugünkü Van Gölü'nün oluşmasını sağlamıştır. Evet.